bundan mutluluk duymalıdırlar. Etle tırnağız diyenler bundan mutluluk duymalıdırlar. Korkulacak bir şey yok. Gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Korkunun ecele faydası da yok, durdurabileceğiniz bir durum da değil. Durdurmak yerine, engellemeye çalışmak yerine güç verseniz, yan yana olsak, omuz omuza olsak hep birlikte kazanacağız. Artık gelecek yüzyılda bir Kürdistan gerçeği olacak. Belki bağımsız devletleri de olacak Kürtlerin, federal devletleri de, kantonları da olacak, özerk bölgeleri de. Kürdistan büyük bir coğrafyadır. Bu coğrafyada, kocaman coğrafya içerisinde Kürt halkı nerede nasıl yaşamak istiyorsa önce kendisi karar verir, geri kalanlar buna saygı duyar. Kardeşlik hukuku da böyle gelişir. Bin yıllık kardeşlik diyorlarsa, Hatip Bey'in belirttiği gibi bu bin yılın iki yüz yılı sorunludur. Geri kalan sekiz yüz yılı da Türk ulusal egemenliğinde falan geçmemiştir. Geri kalan sekiz yüz yılda Kürtlerin resmi dili Türkçe değildir. Geri kalan sekiz yüz yılda Kürtlerin eğitim dili Türkçe değildir. Kürtler kendi ana diliyle medreselerinde eğitim yapmıştır. Resmi dilleri Kürtçedir Kürtlerin. Yönetim şekilleri beylikler şeklinde özerk bölgelerdir. Şu andaki modern devletlerdeki kanton sistemidir. Bağımsızlığa yakın bir yönetim modelleri vardır. Ekonomilerini kendileri düzenlemiştir. Vergi salmak o bölgenin yönetimine aittir. Kendi savunmaları vardır, orduları vardır. Bunlar inkılap tarihiyle birlikte unutturuldu ama daha bizim dedelerimiz ya, yaşayan dedelerimiz bunun canlı tanığıdır. Biz bunu nasıl inkar edip yok sayıp bugün A K P'nin modeline mahkum kalabiliriz ki? Biz bu kadar mücadele edeceğiz, toplumu değiştireceğiz. Biz bu kadar mücadele edip büyük bir demokrasi gücü ortaya çıkaracağız. Bu beyefendiler gelecek, bütün bu gücü kendi saltanatları, başkanlıkları, bilmem diktatörlükleri uğruna harcayacaklar. Biz de bunlara boyun bükeceğiz. Olabilir mi böyle bir şey? Tarihimize ihanet olur. Mücadelemize, değerlerimize ihanet olur. Bunu kabul edemeyiz. Denilebilir ki bedeli çok ağır olacak ama ne yapalım? Ne yapalım? Bedeli ağır oluyor diye onurumuzu mu yitirelim? Haysiyetsiz mi kalalım? Birbirimizin yüzüne bakamayacak hale mi gelelim? Ne yapalım? Hepimizin er ya da geç bir mezar taşı olacak. Bazılarının mezar taşı yok. Bizim en azından o olacak belki. Cenazesi ortada olmayanlar var.
Öyle anne babalar var ki soğuk bir mezar taşına razıdır, evladını bulamıyor. Ne yapacağız peki biz o mezar taşlarına bakarken? Utanmamak için neyse bedeli biz de ödemeyi göze alacağız. Bundan başka çare yoktur değerli arkadaşlar. Olsa sonuna kadar kullandık. Kullanmaya da devam ederiz. Müzakere, diyalog, barış kapısı her zaman açıktır. Her zaman kapanacak bir kapı değildir. yedi Haziran'dan sonra bakın şu güne kadar üç defa çok ciddi girişimde bulunduk. Diyaloğun kapılarını açılsın diye. Çok ciddi üst düzeyde. Üçüne de red cevabı geldi. Çünkü karar verilmiş. İnfaz kararı verilmiş. Çünkü şunu gördüler. Kürt halkı güçlü, örgütlendi, irade haline geldi. Bugün başını ezmezsek bu artık bütün Orta Doğu dengelerini değiştirecek yeni bir güç olacak diyorlar. İran bir güçtür, Türkiye bir güçtür. Irak, Suriye devletleri yüzyılın başında ortaya çıkmış yapay devletlerde olsa arkalarında güçler var, bir güç, bir dengedir. Arap gücüdür. Şimdi bu Orta Doğu dengesi içerisinde Fars, Türk, Arap dengeleri içerisinde bir de Kürt gücü doğsun istemiyorlar. Buna razı değiller. Üstelik bu Kürt gücü öyle gerici bir güç de değil. Kendi içinde demokrasi mücadelesi yürüten, inanç özgürlüğü, kadın özgürlüğü, emekten yana, ezilenden yana bir öncüye sahip. Herkes için tehlike, tehlike gibi görülüyor. Bunu ezebildikleri kadar ezmek hepsi açısından tarihi bir sorumluluk, görev gibi duruyor ve o yüzden bu kadar insanın geleceğiyle ilgili söz söyleme hakkına sahip olmayan sadece Kürtlerdir. Bizim dışımızda herkes de konuşabilir. Emekli generaller, yenilmiş paşalar, stratejistler, analistler her akşam bizim adımıza konuşabiliyorlar televizyonda. Kürt'e şunu verin, Kürt'e bunu verin, Kürt'ten şunu alın. Bir tek biz konuşamayız. Biz konuşmak istediğimizde hayır. İradenizi kırarız, sizi pişman ederiz diyorlar. Bizim dışımızda herkes bizim statümüz ve geleceğimizle ilgili konuşuyor, konuşma, konuşabiliyor. Ama kırk milyonluk Kürt halkı Türkiye'de hangi statüyle yaşayacağını konuşamıyor. Çok cesur olup konuşanlar sizler gibi, bugün direnenler gibi ya öldürülüyor, ya tutuklanıyor, ya soruşturma dava açılıyor, ya linç ediliyor. Bir şekilde onun o düşüncesini açıkladığı için pişman edilerek toplumun geri kalanları da cezalandırılıyor. Böyle bir ortamda biz bu şehir savaşlarını yaşıyoruz. Kürt gençleri bugün bu tarihi bilinçle, travmayla, yaşanan acılarla yola çıkarak bu direnişi ortaya koyuyor.
Şehri savaşa taşı, savaşı şehirlere taşımak için değil. İnsanlarımız göç etsin diye değil. Zerre kadar siyasete, müzakereye, konuşmaya dair umut Ankara'da kalmadığı için. Ankara masayı devirip masanın yerine tank koyduğu için direniyor insanlar. Biz burada siyasetçiler olarak kendi kişisel ikbalimiz, kişisel istiklalimiz uğruna bir tartışma yürütmedik, yürütemeyiz. Direnişin geleceği ne olacak? Bunun dışında her tartışma bizi geri götürür. Madem hasta ameliyat masasına yatırıldı ki hasta, işte Hatip Bey'in belirttiği iki yüz yıldır hastadır. Defalarca denedik, ilaç verdik, serum taktık, olmadı. Madem ameliyat masasına yatırdık, bu hasta oradan iyileşmeden kalkmayacak. Bu direniş zaferle sonuçlanacak. Herkes halkımızın iradesine saygı duyacak ki bir daha bu acıları yaşamayalım. Değerli kardeşlerim, bizler çocuklarımıza artık sorun miras bırakma utancına dahil olmak zorunda değiliz. Çocuklarımıza, torunlarımıza çözüm miras bırakalım. Cizre'de bebeklerimiz, yaşlı kadınlarımız bu zulmü yaşarken, bu hakareti yaşarken bir sonraki nesil de eğer bunları yaşamaya devam ediyorsa vebali bizimdir. Öncelikle şu salonda oturanlarındır vebali. on yıl sonra, elli yıl sonra Cizre'de halen yetmiş yaşındaki analarımız yedi gün cenazesi sokakta kalabiliyorsa o gün o çocuklar dönüp bize lanet okusalar haklıdırlar. Haklıdırlar. Ne diyebiliriz? Biz onlara çözüm miras bırakamamışsak ve halen o acıları yıllar sonra yaşıyorlarsa bize lanet okusalar haklıdır. Gün bugündür artık. Devletin kararlılığı mı var? Kendileri bilir. Tankları var, topları var, emirlerinde orduları var. Doğru. Bizim kararlılığımız, haklılığımız, meşruiyetimiz var. Tanktan, toptan daha güçlüdür. Halkın ittifakı, halkın iradesi silahtan daha güçlüdür. Bu dedim, Genelkurmay Başkanı mı seçime girdi? Hani istikrar sağlayacaktınız? Hani siyasi çözümleriniz vardı? Genelkurmay Başkanı mı seçildi bir Kasım'da? Sen seçildin. Sen niye Cizre'ye gitmiyorsun?
Madem kudretlisiniz, madem güçlüsünüz, al reisini de yanına, sen Cizre'ye git. Sur'a gelin bir bakalım. Hani Kürt halkını kurtarıyorsunuz ya terörden, terör belasından. E gelin bu kurtardığınız Kürt halkı bakın sizi nasıl karşılayacak. Yarın hemen buyurun bir Cizre seferi düzenleyin. Cizre'nin meydanında miting yapın. Çünkü zerre kadar siyasi iradeleri yok. Kaybettiklerini, siyaseten tükendiklerini biliyorlar artık. Yüzde kırk dokuz buçuk oy almışlar ama dayandıkları zemin zor.